Atlas Trend yatırımın rehberi, geleceğin parlak hiç şüphesiz.
Herkese merhabalar. Bugün Atlas Trend ile Supertrend arasındaki farkı inceleyeceğiz. Supertrend'i biliyorsunuz çok ünlü bir indikatördür. TradingView'da tekniklerde standartta vardır. Şimdi Supertrend çarpan ile hareket eder. Şimdi bakın burada Supertrend sat vermiş. Atlas Trend ise emin olduktan sonra sat vermiş. Ve bir daha bakın hiçbir sinyal vermeden 14 Ocak'a kadar, yani 18.000 dolara inene kadar satta tutmuş ve pozisyondan çıkartmamış. Ama Süper Trend'e bakarsak sat verdikten sonra o kadar çok alım satım yaptırmış ki bunlar standart ayarlarıdır, iyileştirilmiş halidir. Bakın buraya kadar birçok alım satım yaptırmış ve bazısında ise tekrar alım satım yaparken de sat noktasıyla al noktasını da hemen hemen eşit yerlerde vermiş. Bu da kullanıcısını ve yatırımcıyı zarara uğratmıştır. Alım kısmına gelecek olursak Atlas Trend burada iki kondisyonda gördüğünüz gibi ala geçmiş ama kesin ve güçlü sinyalini 20.000'de vermiş. Burada da alınabilir. Burada da alınabilir. Ama burada alınırsa artık bunun long olarak yükselme ihtimali çok yüksek olacak. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi Supertrend al sat yaptırarak gördüğünüz gibi yine aynı pozisyonda devam etmiş.
Atlas Trend yatırımın rehberi.